Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte otlu poğaça yapacağız. Önce malzemeleri söyleyeceğim. Bir tane yumurta ayırıyoruz. Sarısını üstüne sürmek için yapıyoruz. Beyazını da içine koymak için. Bir çay bardağı sıvı yağ, sonra bir de su bardağı yoğurt, 3 de su bardağı un, bir pakette kabartma tozu, sonra bir yemek kaşığı da toz şeker, sonra da bir tatlı kaşığı da tuz. Evet, 150 gram da beyaz peynir, dereotu ve maydanoz bir tutam. Evet, şimdi içine dökmeye başlıyoruz.
Ne döküyorsun Rüyacığım?
Yumurta.
Evet. Yumurtanın akı arkadaşlar o.
Hı. Şimdi şu.
Bir çay bardağı sıvı yağ.
Hı.
Evet.
Sonra yoğurt
Bir su bardağı yoğurt, değil mi Rüya? Var mı daha içinde?
var. Kaşık alayım mı?
Sıyırabilirsin bu kaşıkla.
Evet arkadaşlar, şimdi bunları karıştıracağız biraz. Şimdi unumuzu yapacağız.
Evet arkadaşlar, 3 su bardağı un arkadaşlar.
Evet.
Aferin kızıma.
Şimdi bunu döküyoruz.
Evet, neydi o?
Kabartma tozu.
Çok basit bir poğaça arkadaşlar bu.
Hı.
Ve de çok lezzetli değil mi Rüya?
Biz bir kere yapmıştık, o kadar lezzetliydi ki.
Evet anneciğim, şimdi biraz karıştırabilirsin onları.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Rüya yoğurmaya devam ediyor. Anneciğim beyaz peyniriyle otlarını evet atabilirsin artık içine.
Mayonez. Tamam.
Evet arkadaşlar, bir tutam maydanoz ve dereotu. Mesela eğer dereotunu hiç sevmiyorsanız hiç katmayabilirsiniz. Ya da çok az katabilirsiniz. Evet. Başla anneciğim.
Yoğurmaya mı?
Evet. Biz çok az katıyoruz çünkü çocuklar pek sevmiyor.
Bir tek annem seviyor.
Evet, bayılıyorum ben. Her türlü yerim dereotunu, sade bile. Evet arkadaşlar, Rüya ne kadar hamarat görüyor musunuz benim kızım ya? Değil mi annem? Bravo sana. Arkadaşlar birazdan ne yapacağız Rüya? Fırınımızı açmaya başlayacağız değil mi anneciğim?
Sonra da bunlara şekil vereceğiz.
Isınması için evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yumurtanın sarısı burada. Onu üzerine süreceğiz. Dibine dibine karıştır. Yoğur. Bakalım bakalım arkadaşlar, yakından görelim. Evet, gördüğünüz gibi güzel karıştırmış arkadaşlar, yoğurmuş. Evet, şimdi Rüyacığım fırını açıp şekillendirmeye başlayabiliriz.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi şekil vermeye geldik sıra.
Evet arkadaşlar, Rüya Hanım tüm hızıyla devam ediyor.
Çok oldu.
Evet, bakın.
Evet arkadaşlar, çok basit bir tarif. Gördüğünüz gibi çocuklar bile yapabiliyorlar. Biraz fazla bu tarafa koydun ama annem bunu sen.
Şekli de çok basit yapın. Şu kadar yeter.
Aferin kızıma. Fırınımızı da açtık arkadaşlar bu arada. 200 derecede ısınıyor şu anda. Tamam anneciğim, iyi yerleri.
Evet arkadaşlar, az kaldı, bitti. Artık bir tane yapmam lazım galiba. Evet. Hani yapmam lazım mı?
Bitti mi anneciğim?
Hı.
Var ya anneciğim daha içinde.
Daha yapmamız mı lazım?
Evet, tepsiyi doldurabilirsin.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi yumurtanın sarısını süreceğiz.
Evet arkadaşlar, büyük bir ciddiyetle Rüya sürüyor. Bakın.
Evet, şimdi susamları koyacağız.
Evet arkadaşlar, susamları serpecek şimdi Rüyoş.
Susamlarımızı koyacağız.
Evet arkadaşlar, siz hepsine serpmeyebilirsiniz istemiyorsanız. Bazılarını sade istiyorsanız.
Ben bazılarını sade yapacağım.
Tamam. Birazdan mis gibi yiyeceğiz değil mi anneciğim, sıcak sıcak?
Hı hı. Nefis olacak galiba.
Nefis olacak, evet. Ellerine sağlık kızım şimdiden.
Afiyet olsun anne.
Evet, tamamsa fırına koyabiliriz Rüyacığım.
Evet.
Evet, biz fırına koyacağız arkadaşlar bunu.
Evet arkadaşlar, şimdi bulaşıkları yıkayacağız.
Evet arkadaşlar, Rüyayı bulmuşken dedim ki hepsini yapsın arkadaşlar. Tabii yapıyorsa bir iş, her şeyi yapacak. Bulaşık bırakmayacak buna. Evet Rüyacığım, bardaklardan başlayabilirsin.
Tamam.
I jump in the bathtub in time to get all clean. I'll be the cleanest kid you've ever seen. The soap and the bubbles are filling up the tub. So I jump in the water and scrub, scrub, scrub. Hey! Wash my hair, do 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 do. Wash my hair, do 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 do. Wash my hair, do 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 do. Wash my hair. Wash my face, do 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 do. Wash my face, do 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 do. Wash my face, do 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 do. Wash my face. I jump in the bathtub in time to get all clean. I'll be the cleanest kid you've ever seen. The soap and the bubbles are filling up the tub. So I jump in the water and scrub, scrub, scrub. Hey! Wash my arms, do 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 do. Wash my arms, do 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 do. Wash my arms, do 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 do. Wash my arms. Wash my hands, do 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 do. Wash my hands, do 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 do. Wash my hands, do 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 do. Wash my hands. I jump in the bathtub.
Evet arkadaşlar, poğaçalarımız pişiyor. Ben bunun biraz ayarını kısmıştım. İçi iyice pişmesi için böyle 160'a falan indirmiştim. Şimdi biraz yükselteceğim tekrardan 200'e arkadaşlar.
Anne bu çabuk mu olur? Çabuk mu pişer bu?
Ha? Çabuk pişer anneciğim, evet. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Pişince açalım bakalım isterseniz. Hop, buhar oldu.
Aa, kokuyor.
Evet. Bu şekilde arkadaşlar enfes oluyor. Pişince altı üstü, içi tabii ki çok önemli. O zaman göstereceğiz size. Evet arkadaşlar, pişmiş. Hatta biraz fazla da pişmiş Rüya. Alabilecek misin? Yardım edeyim mi sana?
Alabiliyorum. Yardım et. Al.
Ver. Evet arkadaşlar. Dur anneciğim. Dur ben alayım o zaman.
Ay, fırladı.
Dur. Bir dakika kızım. Evet arkadaşlar, nefis görünüyor.
Arkadaşlar
Nefis.
keşke siz de koklayabilseydiniz.
Evet arkadaşlar, harika. Bakın şöyle bir.
Anne yiyebilir miyim? Tadına bakacağım.
Çok sıcaktır anneciğim.
Dokunayım.
Hı?
Yiyeceğim bir tane. Ay, sıcakmış ya.
Çok sıcak.
Ay, sıcak.
Sıcak değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhteşem.
Hem de sıcak.
Sizin de yapmanızı tavsiye ediyoruz.
Hı hı. Evet arkadaşlar, bu tarifi size tavsiye ediyorum. İsterseniz çocuklarınızla beraber de yapabilirsiniz. Çok kolay bir tarif. Evet, bay bay.